Bunu doktor kimliğini az önce odamda buldum.
Ne olmuş? Gerçek her neyse. Kocana da söylesene. Bilmeye hakkı yok mu? Ona da söyle. Bilmeye hakkı var.
Evet Omkar'cığım. Beni iyileştirmek için, beni düşündüğün için doktoru aradığının farkındayım. Anlamayacağımı mı sandın? Neden benim için bu kadar endişeleniyorsun Omkar? Sen de anne. Neden benim için bu kadar endişelisiniz? Benim için endişelenmeyi bırakın da yarınki töreni ve hazırlıkları düşünün şimdi. Yapılacak çok iş var. Tanrı bizim mutlu olmamızı istiyor. İyi bir geleceğe sahip olmamız için bize nimetlerini bahşediyor. Ve öyle de olacak. Zaten sen de bunun için dua ediyordun değil mi Omkar'cığım?
Şu anda Tanrı'dan istediğim tek şey dualarımı karşılıksız bırakmaması. İyi veya kötü, doğru veya yanlış. Buna ben karar vereceğim. Ben gerçekleri bilmek istiyorum. Tanrı'nın da izniyle.
Abi, konuşabilir miyiz?
Omkar'cığım, Pi- Piyush az önce seninle konuşmak istediğini söylemişti. Şey, ona biraz vakit ayırabilir misin?
Sonuçlar hala gelmedi. Bu ikisi neden oğlumu daha çok üzüyor? Ne kadar üzgün olduğu yüzünden bile belli. Her şeyi içine atıyor. Bunlar ne yapıyor?
O Omkar'cığım, e, en azından onu bir kere dinle. Ne kaybedersin ki?
Hayır abi, hayır. Senin gitmene izin vermeyeceğim abi, lütfen, lütfen. Bağır çağır bana. Eğer istediğin buysa hiç sorun değil. Yeter ki beni görmezden gelme ve benimle konuş abi. Hatırlıyor musun? Bir ara salıncakta sallanmayı çok istiyordum. Ağlayıp bağırmaya başlamıştım. Sen izin vermiyordun. <laughs> Bana öfkeyle bağırmıştın ama ben vazgeçmemiştim. Hatırlıyor musun? Salıncağa oturduğumda da başım dönmüştü ama sen gelip beni kurtarmıştın abi. Abi ben biliyorum. Senin sevgin öfkende saklı. Lütfen söyle. Nerede hata yaptım ben? Lütfen abi. Hatamı söyle bana. Beni görmezden gelirsen ben yaşayamam ki abi. Lütfen abi. Ellerimi birleştirip senden beni affetmeni istiyorum. Lütfen. Affet abi. Gitme. Abi konuş benimle. Beni böyle görmezden gelme lütfen abi. Bir şey söyle. Lütfen.
O Omkar'cığım, lütfen Piyuş'u dinle. Ne söylemek istiyorsa onu bir kere dinle.
<laughs> Abi aslında lütfen beni dinle.
Özel güne veda etme vakti geldi. Törene başlayalım. Seninle sonra konuşacağız kardeşim. Tüm sorularının cevabını vereceğim. Merak etme.
Yüce Tanrım, lütfen Omkar'la Piyuş'un arasındaki buzlar erisin. Son birkaç gündür garip şeyler oluyor. Lütfen ona doğru yolu göster.
Omi, neden bu özel günde karınla birlikte dua etmiyorsun ki? Tanrı Mayura ile sizi hiç ayırmasın. Gel kızım, kocanın yanında dur.
Mayura, gelsene. Ben senin kocanım. Sen de kocana sadık bir eşsin. Gel. Birlikte Tanrı'ya dua edelim. Mutlu bir evliliğimizin olması için. Güzel olmaz mı?
Abi söyle bana lütfen. Ben nerede hata yaptım?
Kardeşim, şimdi her şeyi unut.
Hayır abi olmaz. Belli ki sana karşı yanlış bir şey yapmışım.
Kardeşim, boş ver dedim. Her zamanki gibi bu yılda bu özel güne birlikte ve ihtişamlı şekilde veda edeceğiz. Mayura, hadi bize sindur sür.
Her şey nasıl yolunda gidebilir? Böyle olmamalı.
Yüce Tanrı'ya şükranlarınızı sunun ki hep mutlu olun.
Mutlu ol. Çok yaşa kızım. Mutlu ol.
Sonunda aramıza katıldın yani.
Şu anda Tanrı'dan istediğim tek şey sözde akıllı ve bilgi insanlar için biraz sabır ve anlayış. Başka bir şey istemiyorum. Çalsın davullar. Bugüne kutlama yapmadan mı veda edeceğiz? Hadi kutlayalım.
Bu özel güne veda etme vakti.
Ee, şey Mayura, şey tören çömleğini unuttuk.
Omkar, sen dur ben getiririm.
Doktor kimliğini az önce odamda buldum.
Gerçek her neyse kocana da söylesene. Bilmeye hakkı yok mu?
Ben senin kocanım. Sen de kocana sadık bir eşsin.
Omkar, lütfen Piyuş'u bir kere olsun dinle. Omkar, ben başından beri senin aşkına güveniyordum. Ve seninle geleceğimizin hayalini kurarak evlenmiştim. Bu dünyada en çok güvendiğim insan da sendin. Ama sen sana olan güvenimi paramparça ettin. Başından beri hepsi bir yalandan ibaretmiş meğer. Bütün bunlar bir yalanmış. Hepsi sahteymiş. Sen beni kandırdın Omkar. Sen beni nasıl kandırırsın? Vay. Sen başından beri böyleydin. Ama ben senin gerçek karakterinin farkına varamadım. Neden senin gerçek yüzünü göremedim? Neden bunu göremedim ben?
Mayura? Mayura. Neyin var? Veda töreni için dışarıya gelmedin. Ne oldu?
Sakın bir daha bana dokunma. Bana elini bile sürmeye kalkma.
Ne oldu? Burada sana bir şey soruyorum. Cevap vermeyi düşünüyor musun?
Anne!
Ha?
Sakın. Hayır.
Mayura, annemle bana karşı gösterdiğin tavır doğru değil. Sebebini öğrenebilir miyim?
Sebep. İşte. Al sana sebep. Bu bir doktor raporu. Ve ben şans eseri gördüm.
Ne olmuş? Nesi yanlış bunun? Böyle bir şey istedik. Problem ne?
Mayura, ne raporu bu? İçinde ne var?
Bunları söylerken gözlerinde en ufak bir utanma bile göremiyorum. Peki. Bütün ailemin karşısında, anne babamın, ablamın, babaannemin, dostumun ve kayınpederimin karşısında en ufak bir utanma hissetmeden bunları okuyacağım o zaman. Ne dersin Omkar? Omkar'ın benimle ilgili öğrenmek istediği şey şu anda bu raporda yazıyor. Değil mi? Ve üstünde de doktorun imzası var. Bu raporda yazana göre Ben sadık bir eşmişim öyle mi ha? Şu yaptığın şey yüzünden kendimi iğrenç hissediyorum. Sırf Piyuş'la depoda birkaç saat kilitli kaldım diye mi benden şüphe duydun? Sen bunu nasıl yapabildin? Böyle bir şeyin olabileceğine nasıl ihtimal verebilirsin? Sen nasıl bu kadar basit düşünebildin? Senin aşkın böyle mi? Karına ve kardeşine olan inancın bu kadar zayıf mı? Ben senin içinde biraz olsun utanma vardır diye düşünüyordum. Yanılmışım. Ben de benim için endişelendin de o yüzden doktor çağırdın sanmıştım. Sana sadık olup olmadığımı öğrenmek için beni bayılttın ve üstüne bir de doktor çağırdın ha Omkar. Piyush veya başka biri. Biri bana elini sürdü mü diye merak ettin. Kendimi iğrenç hissediyorum ve hepsi...
Mayura!
Omkar! Kusura bakma. Bugün sana saygıyla konuşmak hiç içimden gelmiyor. Seninle saygılı bir konuşma yapmak istemiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü yaptığın şeyle sana olan saygımı yerle bir ettin. Gerçek yüzün buymuş senin. İşte. Bu senin gerçek yüzün. Omkar, yeter. Yeter artık. Sürekli dua mı ediyordun? Törenler, tuttuğun oruçlar hepsi yalanmış. Koca bir yalan. Sen sadece beni değil, kendini de kandırıyorsun. Aslında hiç olmadığın biri gibi davranıyorsun. Kendini bu denli aşka adayan biri asla böyle bir şey yapmaz. Böyle iğrenç bir hareketi asla yapamaz Omkar.
Sen bir kadının özgüvenini yerle bir ettin. Sen bir kadının hayatını mahvettin. Ama şunu da sakın aklından çıkarayım deme Omkar. Sen bugün benim karakterimden şüphe duyarak kendi gerçek karakterini ortaya çıkarmış oldun. Karaktersiz olan ben değilim. Sensin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.